Merhaba arkadaşlar. Ben iamzon Danışmanlık'tan Sami. Bugün sizlere daha önce yönetmiş olduğum, daha doğrusu kendi şahsım adına ait olan ilk hesaplarımdan biriydi. Bunun üzerindeki işte gelir gider, ciro, kazandığımız ücretler, yani tutarlar, Amazon'dan aldığımız tutarlar, bunların Payoneer'e transferleri hakkında sizlere görsel olarak bir takım sunum yapacağım. Hem biraz daha detay açıklamalar olacak bunlar içerisinde. Öncelikle Kanada hesabımız üzerinde biraz sizlere biraz şunlardan bahsedeyim. Daha sonra da bunun detaylı bir raporu var. Muhasebesel olarak rapor var. Gelir gider raporu, onlardan bahsedeceğim. Şimdi payment sayfasında bizler işte Amazon'un bizlere yaptığı ödeme periyotlarında gönderdiği tutarların açıklama, yani kalem kalem belli transaction'lardaki yani dönemlerdeki tutarlarını görebiliyoruz. Mesela buradaki tutarlar hangi ülkenin mağazasıysa onların para birimi üzerinden gösterilmekte. Mesela burada 3883 Kanada doları aslında bu. Sizlere bunu Payoneer'e aktarırken de dolar olarak aktarıyor. Burada gördükleriniz yani o hangi mağazanızsa onların para birimi cinsinden görmektesiniz burayı. Şöyle bir ilk önce geçmişe, yani burada payment sayfasından işte disbursements kısmına geldiğimiz zaman en başından bu zamana kadar bize yapmış olduğu Amazon'un, yani satışlarımızdan kazandığımız ciroları bankaya transfer işlemlerinin kalemlerini göstermekte. Bu hesap yaklaşık olarak 8 ay olarak aktif kaldı. Yani 8 aylık bu gördüğünüz gönderimlerin hepsi aslında 8 aylık bir periyoda bağlı. Yaklaşık olarak Haziran 2022 ayının ortalarından işte Şubat 2023 ayının ortalarına kadar, yani 8 aylık bir periyot. O noktada hani şöyle gözle bakarsak işte zaten başlangıçtaki sizin sipariş yoğunluğunuza göre bu tutarlar düşük kalabiliyor. Zamanla geçtikçe burada tutarlarınız size Amazon'un gönderdiği ciroları görebiliyorsunuz. Burada da işte hani işlemi başlattığı, işleme alındığı, bankaya gönderildiği ve banka tarafından onaylandığı tarihleri aşama aşama, step step hepsini görebiliyorsunuz. Burada mesela ilerledikçe yani gerçekten ciddi cirolar kazanabilirsiniz bu işi yaparken. Bu tamamen sizin iş süreç yönetiminizle alakalı bir durum. Şöyle yukarı doğru biraz çıkalım. Yani yaklaşık olarak aslında 2 haftalık periyotlarla siz işlem yapmazsanız size gönderimi yapıyor.
Şöyle ilerleyelim. Şu noktada hangi aymış? Evet, bahsettiğim gibi Şubat'ın ortası diyebiliyordum. Şubat'ın başlangıcında son aslında ödemeyi göndermiş. Yaklaşık olarak dediğim gibi 8 aylık periyot. Şimdi burada şunu göstermek istiyorum. Şu Date Range Report sayfasından siz aslında kendi raporunuzu oluşturabiliyorsunuz. Buradan Generate Report dediğiniz zaman Summary ve Transaction diye iki tane bölümümüz var. Transaction kısmı bu seçtiğiniz döneme ya da seçtiğiniz tarih aralığına göre size sipariş bazlı detay raporu sunuyor bir Excel dosyasıyla. Summary'de bir PDF dosyasıyla çok detaylı olmayan bir rapor alabiliyorsunuz. Ben buradan hazır raporu aldım. Hani Kanada için bir summary bir de transaction şeklinde. Buradan özel tarih seçerek, yani 1 Haziran 2022 ve 1 Haziran, özür, evet, 1 Haziran 2022 ve 1 Haziran 2023, bir yıllık bir süre seçtim. Zaten hesap Şubat ayının başına kadar aktifti ama bir yıllık süreyi seçtim. Çok problem değil. Buradan raporu indirdim hazır bir şekilde. Sizlere göstereyim. Buradan indirdiğimiz raporun aslında içeriği bu. Burada görülen tutarların, yani şu 24.000 diye gördüğünüz tüm tutar olarak gözüken rakamlar o ülkenin para birimi cinsinden gösterilmekte. Mesela buradaki tutarlar Kanada doları cinsinden. İşte burada açıklama yapmış. Income, sizin gelirlerinizin yani cirolarınızın olduğu kısım. Expenses, işte sizler bir sipariş aldığınız zaman Amazon o üründen bir komisyon alıyor. Bu komisyon tutarı da sizlerin satmış olduğunuz ürünün kategorisine ve cinsine göre değişebiliyor. Örneğin bir kalem sattınız, buradan Amazon 1 dolar komisyon alabilir. Veya mesela tişört sattınız, oradan 3 dolar alabilir. Yani bu sabit bir fiyat değil komisyon. Bu expenses dediği kısımda öyle adlandırabilirsiniz. Zaten burada açıklaması net yazıyor neler içerdiği. İşte Amazon'un kendi abonelik ücretleri olabilir. İşte fee'leri, selling fees, net fees, yani burada detaylı açıklaması hepsi yazıyor. Bu transfer dediği kısımda işte Amazon'un Payoneer'e, sizin Payoneer hesabınıza yaptığı ödemelerle ilgili kısım. Burada hani bu üst kısım tamamen aslında aşağıdakilerin özeti rakamları sunmuş. Hani alt kısma kısaca şöyle bakalım. Mesela bu hesap dediğim gibi Haziran işte 1'inden aslında Şubat 1'ine kadar ben bir yıllık aldım ama hani o 8 aylık süreçte aktif olan bir hesaptı. O 8 aylık süre boyunca burada aslında satışlardan elde edilen ciro 26.192.76 Kanada doları. Bunlardan mesela bizim iade yaptığımız siparişler de olmuş. Onları düşmüşüz. Shipping credits report, tabi burada şey oluyor. İade yaptığınız zaman size hani bazı şurada hatta şöyle göstereyim, buradan daha detaylı olacak. Mesela iade yapıldığı zaman müşteriye tabii Amazon'un sizden aldığı fee, yani oradaki üründeki komisyonu da aslında size iade yapıyor. O kalmıyor. Yani onu sizden bir kere alıyor, sonra iade yaptığınız zaman da sizden gidiyor diye bir şey yok. Gelen anlamda burada totale baktığınız zaman aslında sizin net geliriniz bu 8 aylık süre içerisinde 26.396.76 eksi şuradaki tutar ediyor. O da zaten şurada hesaplanmış halde duruyor. Yani toplam bu hesabın 8 aylık süre içerisinde 24.859.68 Kanada doları bir ciro yapmış bu hesap. Giderlerine baktığınız zaman da burada mesela işte Amazon'un aldığı komisyon her siparişinizden burada duruyor. İşte iadelerde size yaptığı ödeme. Siz ilk başta sizden bir sipariş aldınız. Bunun işte sizden ürünle ilgili bir komisyon aldı. Atıyorum 10 dolar. Daha sonra siz bu tutarı iade, hani herhangi bir sebepten dolayı iade yapmak zorunda kaldınız. Bu noktada da size tabii ki de hani parasını iade yaptığınız için şeyi de iade yapıyor. Fee refunds yapıyor. O noktada servis fees de, bunu da şu şekilde biliyorum. Sizlerin Amazon'a ödemesi gereken bir tutar oluyor. Aylık abonelik ücreti, subscription fee olarak olabiliyor. Bu diye düşünüyorum şu ücreti. 108 Kanada doları. Zaten 40 USD falan ediyor. Başlarda sizlerin herhangi bir, yani bu işe başladığınız zaman ilk başlarda herhangi bir satışınız çok olmayacağı için mecburen bu hani kredi kartınızdan çekim yapılıyor tanımlamış olduğunuz. Daha sonra kazandığınız cirolardan eğer yeterli bakiye olursa Amazon sizin kartınızdan almıyor. Buradaki bakiyeyi kullanabiliyor. Bu tutar o yüzden aslında 8 aylık bir fee ücreti değil bu aslında. Baktığınız zaman başlarda çekilmiş olan. Yani özetle şuna da gelecek olursak burada giderlerin de totaline baktığımız zaman hesaplanmış şekilde 3821.96'ya tekabül ediyor. Bu transfer de sizlerin Amazon'da yaptığınız cironun Payoneer hesabınıza transfer tutarını gösteriyor. 21.037, o da zaten şuradaki şeye denk geliyor. Bu noktada yani aslında hesap 24.000 küsür Kanada doları bir ciro yapmış. 3821 Kanada doları bir gideri olmuştu Amazon komisyonları vesaire. Bunun haricinde size net yaptığınız ciro 21.037 Kanada doları ediyor. Bunu da 3 aşağı 5 yukarı, yani tabii o zamanın kuruyla önemli bu. Neye denk geldi? 21.037 olarak düz hesap bir çevirmek istersek yani 376.350 bin lira. Yani 376 bin liralık bir Türk lirası bir ciro yapmış hesap. Tabii o dediğim gibi o zamanın kuru önemli. Şu anki anlık kurla çeviriyor bunu. Yani 21 bin Kanada doları o zamanın kuruyla 376 bin TL'lik bir ciro yapmış bu hesap. Buradan hani böyle detaylı rapor alıp kontrollerinizi yapabilirsiniz. Ben aynı şekilde bu süre boyunca yine 8 aylık süre boyunca Meksika pazarımız için de bu raporu aldım. Bu da 8 aylık bir süreçte işlemişti. Burada da yine dediğim gibi aynı dolarına göre gösterilmektedir. Burada da yine aynı mantıkta, tabi İspanyolca yazıyor. Şöyle baktığımız zaman 155.000 eksi 14.140'a geliyor. Giderler de 23.000. Evet, burada da aynı mantıkta 140 bin lira, 140 bin Meksika doları kadar bir ciro, 21 bin Meksika küsuratları var, doları kadar bir gider ve en sonunda aktardığımız aslında düz hesap bakacak olursak 119.266. Buna da baktığımız zaman tabii yine o zaman kuruna göre de 164 bin Türk lirası kadar bir ciro yapmış hesap. Tabii burada ciro aslında şu oluyor. Sizlerin ürün satışınızdan, yani ürünleri listelediğiniz fiyattan örnek vereyim, bir örnekle açıklayalım. Bir şu bardağı diyelim listeliyorsunuz, sattınız. Bu bardağı 50 dolara sattınız. Yani Amazon'un size bu satıştan alacağınız olan 50 doları, tabii komisyonlu çıktıktan sonraki kalan kısmından bahsediyorum. Diyelim 50 dolar kazancınız, bunu size yatırıyor. İşte bu burada bahsettiğimiz tutarlar aslında bu 50 dolarlık tutarların toplamı gibi düşünebilirsiniz. Tabii siz bu ürünü gidip bir de satın alıyorsunuz. Gerekirse hani kargo parası da ödediniz bunu, ara depo kısmındaki kargo parasını. Onlar bu bahsettiklerimi çıkardığım zaman net kar. Burada gözükenler aslında net kar değil. Bu kesin direkt olarak sizin cironuz, yani ürün satışlarınızdan elde ettiğiniz. Tabii bunların bir kısmı da sizin maliyetlerinizi düştükten sonra aslında kalacağını sizin net karınız ediyor. Ama yani şu kadarlık bir satış yapmışız anlamına geliyor. Bir de bu raporun biraz daha detay olanı var. Ben onu da aldım. Kanada üzerinden size göstermek istiyorum. Siparişlerin tüm detaylarını, işte ürün isimlerini, işte kaç miktarlarını, kaç adet olduğu. Burada başka şöyle siparişin işte satış fiyatını, yani tüm detaylı selling fees dediği işte Amazon'un az önce bahsettiğim gibi her üründen farklı komisyon alabiliyor. Buradan işte aldığı komisyonu ve aslında o komisyona çıktıktan sonra sizin aslında kazandığınız net ciro. Bunların bu şekilde detaylı. Bunların her bir satır burada bir siparişe denk geliyor. Hatta şurada service fee dediği de aslında sizin Amazon'a ödediğiniz aylık Abonelik ücreti diyebilirsiniz buna. Subscription. Aynen, abonelik ücreti. Mesela şu satırı şöyle işaretleyecek olursak şöyle 14 kesmiş. Ya burada şöyle olabiliyor. Şu an tabii o zamana anlık bakmak gerekiyor buna. Diyelim 40 dolarlık bir abonelik ücretiniz var. Fakat 40 dolar kadar yeterli bir tutar yok orada. Bir kısmını alıp buradan kalan kısmını alabiliyor. O şekilde yapmıştır diye düşünüyorum tabii o zamanlar bunu. Burada da detaylı bir rapor alabiliyorsunuz. Aslında ne kadar ciro yaptım, ne kadar bir harcamam oldu, nerelere ne kadar ödedim gibisinden bütün kontrolleri gerçekleştirebilirsiniz. Şeyden bahsetmiştik zaten sizlere, o ülkenin para birimi cinsinden tutarların yazmakta burada. Şimdi burada şöyle bir şey olabiliyor. Hafta sonuna denk geldiği zaman bu süreç uzayabiliyor, size transfer süreci. Yani burada mesela çok kısa bir gönderim sağlamış. İşte 21'inde işlem başlamış ve aslında 23'ünde banka tarafından onaylanmış. Bu süreç bazen uzayabiliyor. Mesela örnek bulabilirsem bir tane. Genelde 3 gün. Şurada da Aralık'ta da 3 gün sürmüş. Yani çok uzun süre mesela şu aşağıda vardı diye hatırlıyorum. Mesela şurada 4 günlük bir süreç var. Burada bir 4 gün sürmüş. Genelde 3 ile 5 gün iş günü arasında Payoneer'e para transfer işleminiz tamamlanıyor. Payoneer'e geçerken tabii şu önemli. Buradaki tutar dolar cinsine çevrilip Payoneer'inize gönderiliyor. Örnek veriyorum şu anda. 3883 Kanada doları. Diyelim ki örneğin 3000 USD, yani Amerikan dolarına denk gelmiş olsun. O 3000 USD'nin %1'ini Payoneer kesinti alıyor sizden. Direkt kesinti almış şekilde size yatırıyor. Payoneer'de o şekilde bunu görüntülüyorsunuz. Payoneer hesabınızdan da kendi şahsi hesabınıza bunu transfer etmek istediğiniz zaman oraya kaydettiğiniz şahsınıza ait IBAN numarasıyla en geç 1-2 gün içerisinde de kendi hesabınıza transferi gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu işte aynı şekilde bu sürecin aynısı Meksika mağazasında da aynı mantıkla ilerliyor. Ek olarak bu diğer payment sayfasının diğer sayfalarından da aslında buradaki transferlerin işte şu kadar Kanada dolarını bize göndermiş ama bu Kanada doları hani bu hangi siparişlerimize ait aslında bu tutarı bize yatırmış şeklinde kontrol etmek isterseniz de buradan girdiğiniz zaman bu çok net bir örnek olmadı. Biraz net bir örnek bulayım. Şöyle.
Mesela şurada bu transfer işlemindeki 3 siparişe ait bir transfer var burada. İşte buradan Amazon komisyonlarını almış. İşte size gönderim yaptığı tutarlar burada. Yani aslında o gönderilen tutarların da hangi siparişle ait olduğunu buradan görüntüleyebiliyorsunuz. Detayıyla bakabilirsiniz. Bu sayfadan da tüm yapılan, yani hesabınıza ait, o mağazanıza ait tüm işlemleri buradan kazandığınız, Amazon'un ne kadar kestiği, işte iade varsa onları, mesela şu üstteki bir iadeymiş, şu kadarlık bir iade vesaire vesaire, bunları buradan görüntüleyebiliyorsunuz. İlk sayfaya girdim, ilk sekmemize geldiğimiz zaman da örneğin mesela aktif olan zamanlara gidecek olursak şu periyodu seçtiğimiz zaman burada da size şey yazar. <clears throat> Hangi tarihte size ne kadarlık bir ödeme yapacağını ve o tarihi beklemek istemezseniz de aslında aşağı tarafta şu an bir istekte bulunmanız durumunda size ne kadarlık bir ödeme yapacağını size söylüyor Amazon burada. Ve burada rezerv ettiği tutarları tutuyor. Yani yaptığınız her siparişi net olarak siz aslında hemen alamıyorsunuz. Belli bir kısmını rezerv edebiliyor Amazon. İşte satışlardan iadeler ve komisyonları düştüğünüz zaman ne kadarlık bir tutar kalıyor ve ne kadarını rezerv ediyor, size ne kadarını yatırıyor gibi işlemleri buradan görebiliyorsunuz. Yani kısaca <clears throat> bu işi doğru ve düzgün, sistematik bir şekilde yapıldığı takdirde sizler de gördünüz. İyi yüksek meblağlarda kazançlar sağlayabilirsiniz. Burada önemli olan biraz sermaye problemi olduğu zaman bunu yönetebilmek. Sermayeyi yönettikten sonra da zaten <clears throat> her şey akışında ilerliyor. Buralarda hiçbir problem yok. Bunların haricinde yine ileriki zamanlarda size farklı hesaplar üzerinden bir takım aktarımlar yapacağız. Bu sizle paylaşmak istedim burada. Daha önce yönettiğim bir hesap, yani şahsım adına olan bir hesaptı bu. Şu an aktif değil. Tatil modunda beklemekte. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Şimdilik videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bizleri YouTube ve Instagram sayfalarımızdan takip etmeyi unutmayınız. Aşağıda da çıkacaktır şimdi iamzoncom. Aynı zamanda web sitemizden de bizleri takip edebilirsiniz. www.iamzon.com. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Audio Jungle.